Arkadaşlar herkese selam, CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. LUNC tarafını ele alacağız. sekiz yüz milyon U S T C'nin yakımı ile ilgili kritik gelişmeler gelmeye devam ediyor. Oylamaya bakacağız. Oylamada yüzde seksene yakın evet oyu alındı ve oylamanın bitiş tarihi ne zaman ve bu oylama eğer bu şekilde devam ederse LUNC U S T C Luna fiyat bandı ne olur konuşacağız. Bir diğer yandan kritik bir haber var. Ripple Hukuk Birimi Başkanı'ndan gelen haber Terra Luna ve Ripple davası ile ilgili bir kıyaslama yapıyor arkadaşlar. Bu CoinTürk'ün haberinde inceleyeceğiz. Bakın, menkul kıymet değildir, menkul kıymettir davaları ile ilgili önemli anekdotlar bulabileceğiz bu haberde. Onu da söyleyelim dostlarım. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam bir ufak hatırlatma, bir abone ve like işlemi yapmayı unutmayın. Bu çok çok önemli bizler için. Hemen şimdi iki saniyenizi ayırarak abone ve like işlemi yaparsanız çok seviniriz. Beğendiyseniz videoyu like, beğenmediyseniz de dislike atın dostlarım. Arkadaşlar harika bir platform tanıtımı yapacağım. Transcon T R X madencilik platformu. Bizler de görmüş olduğunuz üzere yirmi beş bin T R X'imizi yatırdık ve V I P dört olduk. Ayrıca burada V I P seçeneklerinden de V I P dördü açtığımız için günlük yüzde on üçe varan, yüzde on iki nokta seksen yedi, yüzde on üçe varan günlük kar alıyoruz. altı günde ana paramızı kurtaracağız ve ardından çektiğimiz her yüzde on ikilik miktar bizlerin karı olacak arkadaşlar. Yapmak isteyenler varsa, günlük ek gelir olarak bu platformu kullanmak isteyen dostlarım varsa aşağı açıklamalarda ve yorumlarda detaylı inceleme videosu ve kayıt linki mevcut. Şimdi ilk önce şu CoinTürk'ün haberiyle başlayalım. CoinTürk'ün haberinde Ripple dava sonucuyla başlayıp Terra kararı ve Ripple davasını e, burada aslında karşılaştıran bir e, konu var. E, ama demiş bir sorun var. Yaklaşık yirmi dört saat önce gelen Terraform Labs haberiyle ilgili işler tersine döndü. Ripple'da sıfır nokta yedi doların altına indi. Şimdi e, LUNC tarafı menkul kıymet De, menkul kıymettir davasının biraz daha uzamasıyla birlikte e, Ripple tarafı da bu haberin akabinde gelen dava ile ilgili gelen haberin akabinde gerilemişti arkadaşlar. Bildiğiniz üzere e, hemen e, burada Ripple C E O'su çıktı ve dedi ki endişeye mahal yok. LUNC ayrı, U S şey ayrı, e, Ripple ayrı dedi. E, Ripple baş hukuk sorumlusu yetişti demiş bu e, haberin ardından, işte endişeye mahal yok demiş. E, bu haberle birlikte aslında bunu şurada özetleyecek olursak haberin detaylarını sizlere. Şimdi Ripple'ı biz emsal olarak alıyorduk. Menkul kıymet değildir haberi Ripple'da geldiğinde dedik ki biz LUNC'ta da gelir bu. Çünkü Ripple altcoin Ekosistemi iyi, sağlam bir coin. E, LUNC da aynı şekilde ve dava süreci yüzde doksana yakın e, eşleşmeli. Yani eşleşiyor aynı, hemen hemen aynı yüzde doksana yakın. Biz de dedik ki yani, LUNC da menkul kıymet değildir, haberi gelir ama bugün ama yarın diye düşünüyorduk açıkçası. yüzde yetmiş yüzde seksen ihtimal veriyorduk. Fakat ne oldu? Davanın yargıcı bizleri ters köşe yaptı. Aslında ters köşe de yapmadı. Süreçte menkul kıymettir demedi. Menkul kıymet değildir de demedi. Süreci biraz uzattı. Sadece böyle bu şekilde devam etmesine bir diğer duruşmaya kadar vesaire gibisinden bir konuşma geçti. Şimdi bizler şunu söylüyoruz. E, madem Ripple'da kabul edildi, LUNC'da neden bu şekilde hızlı bir şekilde kabul edilmedi? Kasım'a kadar olması düşünülüyor. Yine söylüyorum, Kasım'a kadar süreç uzadı, yani iki bin yirmi dörde kadar, ama elinde sonunda LUNC menkul kıymet değildir açıklaması gelecek. Çünkü Ripple'da geldi. Açıkçası zaten LUNC'da bu açıklamanın uzatılması Ripple'ı bile etkiledi arkadaşlar. Fiyat bandında Ripple'ın bir düşüş gözlemlendi. LUNC'un e, menkul kıymettir açıklaması biraz daha uzayınca Kasım'a kadar diyelim. E, Ripple'da da bir bu durum e, etkiledi, satış baskısı yedi ama hemen e, Ripple'ın baş hukuk sorumlusu çıktı, dedi ki endişeye mal yok. İşte bizim coin'imizin de böyle olması lazım. Bizim coin'de de böyle e, şey olması lazım arkadaşlar. Açıklamaları hemen peşi sıra gelmesi lazım. En ufak bir şeyde hemen birinin çıkıp hayır biz buradayız demesi lazım. Yeni C E O'dan aslında bizim beklentilerimiz bunlardı. Yeni C E O'nun icraatleri evet önemli ama yeni C E O'dan beklentilerimiz e, açıklamalarla bizleri, yatırımcısını, coin'inin sahibini e, aydınlatmasıydı ama henüz öyle bir şey göremedik. E, arkasında durmuyormuş imajı çiziyor biraz da. Do Kwon çıktı. Belki ondan mı acaba diyoruz. Hani Do Kwon sonuç olarak serbestliği e, konuşuluyor. Acaba diyoruz ondan mı, ama komplo teorileriyle kafanızda bulandırmak istemiyorum. Kısacası özet olarak Ripple'la LUNC eşleşmesinde e, Ripple menkul kıymet değildir dendi. LUNC için biraz daha zaman istendi. Bu durum Ripple'ı da etkiledi. Önümüzdeki süreçlerde detaylar, e, dava detayları gelmeye devam edecek. CoinCim YouTube kanalında tabii ki de bu davanın detaylarını bulabileceksiniz arkadaşlar. Bir diğer yandan hemen şöyle geçelim. MicroStrategy'den bir önemli kritik açıklama daha. Daha fazla B T C satın alabilmek için yedi yüz elli milyon dolar hisse satıyor. yedi yüz elli milyon dolar hisse satıyor MicroStrategy. Bunun sebebi ne? Çünkü Bitcoin almak istiyor. Yani neden Bitcoin almak istiyor? Hani şunu diyoruz ya, madem kripto bitti, madem kripto hani bitti diyorsunuz, LUNC bitti, kripto bitti vesaire vesaire. MicroStrategy gibi büyük bir firma neden kalkıp da hisse satıp Bitcoin alıyor? E çünkü yatırımlık yapıyor bunu. Çünkü yükseleceğini biliyor. Boğa sezonunun yakın olduğunu biliyor. iki bin yirmi dörtte boğa sezonunun geleceğini biliyor. Koskoca MicroStrategy de bakın burada resmi zaten duyurusunda yedi yüz elli milyon dolarlık e, hissesini satıp Bitcoin alacağını söylemiş arkadaşlar. Bilginiz olsun, önemlidir. Coinbase ödemeler için Bitcoin e, Lightning seçeneğini ekliyor. Bakın Bitcoin Lightning seçeneği ekleniyor. E, önemli, ilginç bir gelişmedir. Neden?
Çünkü Bitcoin, yine söylüyoruz, boğa sezonu geliyor dedik. Globalde artık bu kabul edildi. O yüzden ne yapıyor? Küreselde önemli firmalar, önemli borsalar böyle Bitcoin ödeme yöntemi ekliyor. Kimisi gidiyor Bitcoin alabilmek için hisse satıyor. Yani arkadaşlar genel tabloya baktığımızda durum oldukça iyi. Durum şöyle iyi. Boğa sezonu geliyor. Yükselen bir trende gireceğiz. O yüzden sabretmemiz gerek ve bu süreci, yani şu an içinde bulunduğumuz krizi fırsata çevireceğimiz süreç. İşte gidersiniz boğa sepeti hazırlarsınız, alacağınız coinleri listesini yaparsınız, Bitcoin alırsınız vesaire, o sizin bileceğiniz iş ama krizi fırsata çevirmek sizin elinizde dostlarım. Yani elinizden geldiğince bu şu anki sıkışıklığı değerlendirin. iki bin yirmi dörtte boğa geldiğinde ya ben keşke işte o zamanlar şunu alsaymışım da boğa da yükselirmiş de demeyin. Benim boğa için favori tabii ki de coin'im LUNC. Çünkü daha önce boğa görmemiş. Özellikle büyük çöküşten sonra küllerinden yeniden doğabilmesi için ilk boğasını yaşayacak bir coin olduğunu düşündüğüm için ben LUNC'a bu kadar ilgiliyim. Özellikle Binance C E O'su C Z'nin de aynı şeyi düşündüğü için ben yakım yaptığını, on ikinci yakımını yaptığını ve bunca zaman e, o kadar para dolar verip e, zahmete girdiğini düşündüğüm için LUNC benim favori coin'im ama boğa sepetimi yine e, genişletmeye çalışıyorum. Sizlerle de paylaşacağım boğa sepetimi, merak etmeyin. Yorumlarda sizin de böyle e, bu boğa sepetine eklediğiniz coinleri paylaşırsanız ben de mutlu olurum arkadaşlar. Onu da burada söylemiş olalım. E, dediğim gibi yine özetle sabretmemiz gereken bir süreçteyiz. Krizi fırsata çevirebileceğimiz güzel bir süreçteyiz aslında boğadan önce. E, genel tabloya bakıldığında küreselde çok önemli borsalar, firmalar, e, kuruluşlar Bitcoin'e şu anda açıkçası e, ciddi anlamda Bitcoin biriktiriyor. Yani bunu onlar yapıyorsa biz neden yapamayalım? Bitcoin değil belki ama altcoin'leri, LUNC'u biraz daha sabırlıca biriktirelim arkadaşlar. Boğadan önce önemlidir. Yine gün içerisinde videolar gelecek tam gaz, hiç merak etmeyin. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Arkadaşlar harika bir platform tanıtımı yapacağım. Transcon T R X madencilik platformu. Bizler de görmüş olduğunuz üzere yirmi beş bin T R X'imizi yatırdık ve V I P dört olduk. Ayrıca burada V I P seçeneklerinden de V I P dördü açtığımız için günlük yüzde on üçe varan, yüzde on iki nokta seksen yedi, yüzde on üçe varan günlük kar alıyoruz. altı günde ana paramızı kurtaracağız ve ardından çektiğimiz her yüzde on ikilik miktar bizlerin karı olacak arkadaşlar. Yapmak isteyenler varsa, günlük ek gelir olarak bu platformu kullanmak isteyen dostlarım varsa aşağı açıklamalarda ve yorumlarda detaylı inceleme videosu ve kayıt linki mevcut.